Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ultimate Custom Night oynayacağız. Bu oyun ne mi dersiniz? Bu oyun nasıl desem, bir dakika. Five Nights at Freddy's, FNAF'ı biliyorsunuzdur. Five Nights at Freddy's karakterlerinin hepsini bir oyunda olduğunu düşünün ve oluşan resim. Evet, bugün bunu oynayacağım. Şimdi dersiniz abi manyak mısın? Niye FNAF 1, FNAF 2, FNAF 3, FNAF 4, FNAF 5, FNAF 6'yı çekmeden direkt hepsini bir arada video çekiyorsun dersiniz. Neden böyle bir şey yapıyorum dersiniz, yani direkt buna geçiyorum dersiniz. Nedeni şu. Sabah kahvaltı yürek yemediğim için yükleyemiyorum. O yüzden. Bahane bulamayacağım için bunu söylüyorum. Bugün şöyle bir şey yapmak istiyorum. Sizden bekleyen tabii ben bayağı oynadım bu oyunu. Artık öyle profesyonel oldum ki. Artık jumpscare'larda korkmuyorum. Jumpscare ne derseniz sizin robotun kafanıza atlaması ve sizi korkutması. Evet. Bana challenge'larınızı gönderirsiniz ve Rubin Quick diye bir abimiz var. Onun kanalını da takip edebilirsiniz. Zaten UCN'yi oradan öğrendim. Sağ olsun. Evet, daha fazla başlamadan hemen buradan maksimum 20 seviye yapabiliyoruz. Ve tabi her seviyede pisi pisi psikopatlaşıyorlar. Ben ilk FNAF 1'deki karakterleri yapmak istiyorum. Şu FNAF 2'deki Golden Freddy. FNAF 1'dekileri yapmak istiyorum ilk. Go. Burada oynanışı gösteriyor. Telefondan oynuyorum zaten. Bilgisayarda acayip zor. Evet. Jumpscare'larda jumpscare uyarısı diye ben size uyaracağım. Korkmayın. Evet. Başladık. Foxy Baba nasılsın? Ben de iyiyim abi. Evet, buradan Freddy gelecek. Ay. Tamam, power gen'i açmalıyız. Yoksa tavuk olan Chica bizim kafamıza atlar. Bunu bize kontrol etmeliyiz. Yoksa bu da sıkıntı. Evet. Evet, Freddy geliyor. Şuradan. Bize ne kadar sıkıntı olacağı için pek sıkıntı yok. Çok değişik bir cümle kurdum. Abi çok hızlı geliyor. Şu F'ler bu arada para arkadaşlar. Sol köşede yazıyor zaten. Money olarak. Ne bakıyorsun lan? Hayır, korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum. Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Oy, bu tık sesi arkadaşlar onun gitme sesidir. Bakın bakın, kafasını sanki biraz çıkarmış gibi ama. Evet. Lanet olsun. Bonnie oradaydı. Kameranın içine etti şu an. Kendine gelir misin? Para dağıtıyorum belki. Ya kuş. Cici kuş. Evet. Bunun da bir şey kalmıştı da. Allah. Kapıdan bana sapık gibi bakıyor ya, tövbe. Evet arkadaşlar, bu bugünün 3. videosu bu arada. Gaza geldim, 3 video çekiyorum lan. Evet, sanırım bu ilk geceyi atlatacağız gibi. Saat 3 hem. Alttaki süre 4.30 olunca kazanıyoruz. Merhaba. Oğlum yeter, korkuyorum. Bunu açmamın sebebi arkadaşlar sağ köşede gördüğünüz ısı 100 olunca açmamız lazım. Yoksa bayağı umarım sıkıntı yapmamıştır. Tamam, elektrik. %79 elektriğimiz var. Tamam, israf olmasın. İsraf haramdır. Foxy'ciğimizi kontrol ediyoruz zaten. Evet, Freddy yine o sapık bakışını. Ay! Çalıştır şunu. Kazandık mı? Yok. Daha kaç saniye var lan? 4.30'da bitiyor demiştim. Şu an 3, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Ne yapmış lan? Son 30 saniye. İyi, sana hep kontrol ettiğimiz için sıkıntı yok. Evet, bir manyaklık yapmak isterim.
Enerjim deli gibi harcanıyor şu an gördüğünüz üzere. Hiç kimse umurumda değil, bana ne la la la. Zaten son 6 saniye bir şey olmaz. Şuraya bakalım, deli gibi enerji azalıyor. Yeah boy, kazandık. Yeah boy. Kazandık arkadaşlar. İlk challenge'ımız 6 dakika sürdü. Azmış. Konuşmam 2 dakika sürüyor lan zaten. Evet. Sağ ol. Bana bir şey verdi. Power up. Sağ ol. Ben çok yardımcı oldun. Hiçbir şey olmadı lan. Evet, birinci challenge tamamlandı. Şimdi bir challenge düzenlemek istiyorum. Adı Sapıkların Gecesi. Evet, challenge Sapıkların Gecesi. Bunu 20 yapmak isterim. Gerçekten. Sonra bunu açsam 10 yapalım bunları. Siz ikinizi açacağım. Ve eğer UCN videosunu sevdiyseniz yorumlara yazmayı unutmayınız. Bir de şey soracağım. APK Çılgın'ı da takip etmeyi unutmayın. Artık her videomda onu söyleyeceğim. Çünkü kendisi benim arkadaşım olur. Ay. Hadi bunları 20 yapıyorum lan, gaza geldim. Orada gözünüze skorumuzu gösteriyor. Ne kadar skor. Benim rekorum 2000. Bakalım bugün 2000'i Allah'ın izniyle geçeceğiz. Ve fark ettiniz mi? Hepsinin ağzı açık. Hepsinin ağzı açık yani. Ağzıma yemek koy diyorlar lan resmen. Yani ciddiyim. Ağzıma yemek koy diyorlar. Yani o derece. Bir dakika, hemen video durduruyorum. Evet arkadaşlar, üzgünüm. Biraz ses olmuş olabilir. O yüzden video durdurdum. Umarım hiçbir sıkıntı olmamıştır. Hatta hiçbir sıkıntı olmamıştır. Evet. Ay bacağım. Yaşlandım ben de. Evet. Bir dakika hemen. Evet. Çok üzgünüm. Yine aynı olay. Evet. Challenge'ımızı hazırlamak neden bu kadar uzun sürdü? Bana birisi açıklayabilir mi? Elim ağrıyor. Artık tık tık tık. Bu challenge kaybedilirse ağlarım. Çünkü o kadar şey açtık yani. Bir zahmet kaybetmeyelim. Seni açmayacağım. Sen çok korkunçsun. Yok yok. Bunu bir bile yapamazsınız. Evet. Evde rahat video çekemeyeceğim, ben bunu öğrendim.
Evet. Bir de size şunu söylemeyi unuttum. Burada ofislerimiz var. Bir dakika, video durduruyorum. Evet arkadaşlar, yine büyük bir sıkıntı. Gerçekten evde misafir var diye böyle oldu. Yoksa ben hiç asla böyle bir şey yapmam. Burada puan kastıkça ofisler açılıyor. 5000'e yeni bir ofis açılacak. O yüzden bir karakteri daha açmalıyız. Bu her şeyi değiştirecek. En çok korktuğum ama düşünüyorum şu an. Bunu yaptım, inanamıyorum. Son kez bakayım karakterlerim. Tamam. Hazırsanız başlıyorum. Hadi altımıza kaçıralım. Ah, ben bu ofisi seçmişim. Özür dilerim. Yanlışlıkla seçtim. Bir dakika, bu saymasın. Bu saymasın. Lütfen. Sağ olun. Ya. <laughs> Heh, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Başlıyoruz. Korkmaya hazır mısınız? Ben hazır değilim. Evet. Her şey daha yeni başlıyor. Arkadaşlar ses çıkartmıyorum. Oyun konuştukça zorlaşıyor o yüzden.
Saat 2 arkadaşlar. Evet. Gerçekten. Saat kaçtı bu arada, yorumları yazar mısınız? Yalvarırım. Ağlayacağım. <laughs> Ah, abi o kadar direndik.